Bayramın üçüncü günü e, İstanbul'da yapılacak olan İstanbul At Yarışları'nda e, tam programda yine birlikteyiz e, sevgili dostlar. E, İstanbul'da e, Pazar günü e, dokuz koşulu bir yarış programı olacak. E, sizlere e, yarış programı içinde dört tane tekimiz olacak arkadaşlar. Her koşuya tahminde bulunacağız. Herkese bol şanslar, başarılar diliyorum. E, birinci koşu saat on dörtte bir maiden yarışla başlayacak. üç yaşlı Arapların bir içimdeki. Evet, e, ilk altımızın e, birinci ayağını tekle başlayacağız arkadaşlar. E, Halis Karataş'ın bindiği üç numaralı Devirkaya'yı biz e, çok beğendik idman pistinde de. Orijinde çok beğendik. Halis Karataş'la e, tek diyoruz arkadaşlar ve tekle başlıyoruz ilk altının birinci ayağına. Evet, ikinci koşumuz on dört otuzda e, bir şartlı üç e, yarış üç yaş İngilizlerin bin beş yüz sentlikteki. Evet, Castigliano e, son ikinciliğinde büyük favori çıkmıştı. E, ikincilikte kalmıştı. E, tekrar seksen bir günlük bir ara verdi. E, çok kaliteli bir safkan. E, bu mesafede bu atları e, geçeceğini düşünüyoruz ve sizlere e, ilk altının ikinci ayağında e, Castigliano'ya da tek veriyoruz. E, bir numaralı Castigliano yine Halis Karataş idaresinde bizim tekimiz olacak. Evet, üçüncü koşu saat on beşte e, Maiden yarışı devam edecek. Yine üç yaş Arapların bir içimdeki bu yarışında e, ilk atımız üç numaralı Gecenin Gölgesi olacak Gökhan Yıldız idaresinde. E, gerçekten idman pistindeki çalışmalarını da çok beğendik e, Gecenin Gölgesi'nde. E, ikinci sıradan şans vereceğimiz at Hakan Yıldız idaresindeki bir numaralı Cidalı olacak arkadaşlar. Cidalı'nın da e, gerçekten çok iyi çalışmaları vardı. Güzel de bir orijine sahip. E, üçüncü sıradan şans vereceğimiz at dört numara Melik Amca. E, Tolga Yıldız idaresindeki Melik Amca'nın da e, burada geliri yüksek atlardan biri. Ve dördüncü sıradan şans vereceğimiz at da e, ekürlerden yedi numara Rock Family arkadaşlar. Enes, Enes Bozdağ idaresinde. E, onlara da idman pistindeki çalışmaları çok iyiydi. Ve ilk altının üçüncü ayağında üç bir, beş ve e, yedi altı ekürler olarak geçeceğiz. Dördüncü koşu saat on beş otuzda e, bir handikap on beş yarış. üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz çimde koşacakları bu yarışta e, ayrımsız e, sizlerden e, ilk altı sıradaki atı da yazmanızı tavsiye edeceğiz. E, bunlar e, İzmir'den e, çok formda gelen e, bir numaralı Point of Finale Mustafa Çiçek idaresinde. E, ikinci sıradan şans vereceğim at üç numaralı El Maestro. E, yine Gökhan Kocakaya idaresindeki El Maestro'da e, Büyük bir ihtimalle yarışı çıktığı gibi bitirmeye çalışacak. E, üçüncü sıradan şans verdiğim at iki numaralı Son of the Queen, Erhan Aktuğ idaresindeki bu Markaveli temsilcisi hakikaten e, çok iyi bir at. Çok arası var ama e, onu da üçüncü sıradan vereceğiz, şans vereceğiz. Dördüncü sıradan şans vereceğimiz at dört numaralı Oğuzkan. İşman Çizgi idaresindeki Oğuzkan'da burada şansın çok yüksek olduğunu düşünüyoruz. beşinci sıradan şans vereceğimiz at e, yine bir e, yüz elli beş günlük arası olan yine kaçak bir at Wizardman. E, Halis Karaş idaresinde e, El Maestro'dan e, koşu liderliğini almaya çalışacak büyük bir ihtimalle. Onda şansın yüksek olduğunu düşünüyoruz. Ve altıncı sıradan şans verdiğimiz at ise bir Natif Kaan temsilcisi olan altı numaralı Edgar Gökhan e, Görkem Özçelik idaresinde. Evet, ilk altı sıradaki atları e, bir, üç, iki, dört, beş, altı sıralamasıyla yazmanızı tavsiye ediyoruz. Evet, ilk altının beşinci ayağı beşinci koşu saat on altı bir handikap on beş yarış yine dört yukarı Arapların bin iki yüz e, sentideki sürat yarışında e, on numaralı Darlanma Ayhan Kurşun idaresinde e, çok uzun bir arası var. Ama e, idman pistindeki çalışmaları gerçekten mükemmeldi. Dişlik yarışı yapabilir. E, ilk sıradan şans vereceğiz. İkinci sıradan şans verdiğim at on bir numaralı Kılıç Mehmet. Evet, Kılıç Mehmet'i ekseriye kum pistlerde gördük. E, ilk defa piste çıkacak, e, çim piste çıkacak. Bu Odinan temsilcisinde ben şansının çok yüksek olduğunu düşünüyorum burada. Üçüncü sıradan şans vereceğim at yedi numaralı Çintay. Kısa mesafeli çim yarışlarının başarılı atı. E, İşman çizgi idaresinde. Onun da burada şansının çok yüksek olacağını düşünüyorum. Dördüncü sıradan şans vereceğim at altı numaralı Baba Zaman. E, Baba Zaman'da e, gerçekten kısa mesafeli yarışlarda onun da çok büyük avantajı olacak. İdman pistinde de e, en iyi atlarından biriydi. E, beşinci sıradan şans vereceğim at e, dört numaralı e, Tarsus Şelalesi. E, ve son sıradan şans vereceğim at da bir numaralı Naif, Naif Oğlum olacak. Evet, e, ilk altının beşinci ayağında sizlere on, on bir, e, yedi, altı, dört ve bir olarak e, veriyorum arkadaşlar. Ve ilk altının son ayağı altıncı koşu. Bir grup iş dişi yarış. dört yaşlı İngilizlerin, dört yukarı İngilizlerin bin dört yüz çimdeki e, bu yarışında e, bir numaralı Heart of Isne'yi de sizlere bugün ilk altılı özelinde üçüncü tek olarak veriyorum arkadaşlar. Akın Sözen'in idaresindeki Heart of Isne e, son nefes yarışından sonra e, buraya çok e, daha iyi hazırlandı. Çok formda geliyor.
Ve bence burada e, en şanslı safkandır arkadaşlar. E, Heart of Disney'i de sizlere tek vereceğim. E, ikili de e, isterseniz ikiliye bir hatta üç numara Valley of Flowers olabilir arkadaşlar. Evet, e, yedinci koşu ikinci altılının e, dördüncü ayağı bir handikap on yedi yarış. E, dört yukarı İngilizlerin bin dört yüz sentlikteki. Evet arkadaşlar, e, burada e, biz her atın geliri olduğunu düşünüyoruz. E, gerek e, koşu dereceleri olsun, e, gerek idman pistindeki çalışmalar olsun. E, yani buradaki atlar e, birbirini e, geçebilecek e, kalitede atlar. E, hiç e, fazla riske girmeden burayı hepsi diyoruz ve alt atı da yazıyoruz arkadaşlar. sekizinci koşu ikinci altının beşinci ayağı saat on yedi otuzda bir şart dört dişi yarış, dört yukarı Arapların bin dokuz yüz çimdeki bu yarışında yedi numaralı Safiye arkadaşlar, Gökhan Kocakaya idaresinde e, bugünkü İstanbul e, bülteninde dördüncü tek olarak veriyoruz koşusunda arkadaşlar. Safiye de bu uygun kilosuyla bence buranın en şanslı safkanı olacak e, ve burada gelecektir arkadaşlar. yedi numaralı Safiye da tek. Ve son ayak e, dokuzuncu koşu saat on sekizde e, bir şartlı on dokuz yarış, dört e, yaşlı Arapların bin dört yüz çimde koşacakları bu koşuda. Evet, sırasıyla e, ilk vereceğim at e, sürprizlerle başlıyorum arkadaşlar. E, on beş numaralı Çıraylı Kız, Erhan Aktuğ idaresindeki Çıraylı Kız'ın İdman pistindeki çalışmalarını çok beğendim arkadaşlar. Sizlere ilk sıradan veriyorum. İkinci sıradan şans vereceğim at on yedi numaralı Uysal Kız arkadaşlar. E, Furkan Yüksel idaresindeki Uysal Kız'ın da e, idman pistindeki çalışmaları çok iyiydi arkadaşlar. Buranın o da sürprizini gerçekleştirebilir. Üçüncü sıradan şans vereceğim at e, sekiz numaralı Uçan Kuzey. Yine Hişman Çizik idaresinde. E, onun da şansının burada yüksek olduğunu düşünüyorum. E, dördüncü sıradan şans vereceğim at dokuz numaralı Altınhan. Saadettin Boyraz idaresindeki bu Odinan temsilcisinde iki yüz elli, e, altmış sekiz günlük bir arası var ama e, o da dinçlikte iyi koşabilir. İdman pistindeki çalışmaları çok iyi. Çok iyi de bir orijine sahip. Ve beşinci sıradan e, son sıradan şans vereceğim at ise e, dört numaralı e, Mir Kızım arkadaşlar. Gökhan Kocakaya idaresindeki Mir Kızım'ın da burada şansını çok e, yüksek görüyorum. Ve e, İstanbul'daki son e, koşunun dokuzuncu koşu ikinci altının son ayağında on beş, on yedi, sekiz, dokuz ve dört olarak geçiyoruz arkadaşlar. Evet, İstanbul'da dokuz koşuya da tahminde bulunduk arkadaşlar. dört tane tekimiz oldu. İnşallah başarılı oluruz. Hepinize ben bol şanslar diliyorum. Kanalıma da bir beğeni atarsanız çok sevinirim. Herkese iyi günler, sağlıklı günler diliyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.